OtoSeyir'e hoş geldiniz. Can'la beraber soğuk havalarda dostumuz olan <laughs> kar lastiğini mi konuşuyoruz?
Evet.
Hangisi doğru? Kar lastiği mi, kış lastiği mi? Oradan başlayalım.
İnsanların kafasında hep karlı havalarda kullanılması gerekiyormuş gibi kar lastiği diye yer etmiş.
Hı hı.
Halbuki kış lastiği doğrusu.
Doğrusu.
Ee, yaz lastiği
Yani soğuk havada kullanılan lastik. Karda kullanılan değil. Mantığı o yani.
soğuk, şimdi göreceli kavram olduğu için Hamdi abi.
Hı hı.
Esasında kış lastiğinin ideal çalışma sıcaklığı on bir santigratın altında başlıyor.
Hı hı.
Yani hava sıcaklığı on bir derecenin altına düştüğünde e, bu lastiklerin esas farkı, daha doğrusu bütün lastiklerin esas farkı bizim göz ardı ettiğimiz hep normal şartlara yakın ortamda kullanıldığı için veya önemsemediğimiz için arabanın şeyin altında, yalıtım katmanının altında çok görmüyoruz, gözle teması yok.
Hı hı. Doğru.
Lastiğin esasında bir ısınma e, süreci vardır. İdeal çalışma sıcaklığı vardır.
Hı hı.
Farklı kauçuk alaşımları farklı farklı şeylere sebep olur. Farklı e, çalışma performansına sebep olur. Yarışlara baktığımız zaman bunun ekstrem örneklerini çok rahat görüyoruz. Formula bir arabaları piste çıkmadan evvel e, lastik mühendisi pistin sıcaklığını ölçer termometreyle ve lastiklerin dışına şey sarılır.
Battaniye gibi bir şey sarılı oluyor değil mi?
Tam olarak elektrikli battaniye zaten.
Değil mi?
E, lastiği ısıtıyor. İdeal çalışma sıcaklığı olan elli altmış derece civarına çekiyor.
Hı hı.
E, farklı lastikler farklı e, sıcaklıkta e, optimum şeyi verdiği için, performansı verdiği için e, kış lastiği e, nedir? Yağmur lastiğini ayrı ısıtıyorlar. E, yaz lastiği şeyini, e, sıcak hava lastiğini ayrı ısıtıyorlar.
Hı hı.
Bakıldığı zaman da yağmur lastiği sıcak hava lastiğinden çok daha yumuşak hamurlu.
Hı hı.
Yaz lastiğiyle yağmura geldiği zaman araba tutunamıyor. Yolda hemen kaymaya başlıyor, frenleri tutmuyor, spin atıp çıkıyor.
Hı hı.
Ya, yağmur lastiğini de çıkartmazsa eğer e, pist ısındığında lastik cıvıyor.
Gene tutunamıyor. Sonuçta aynı şeye varıyor.
Yine tutunamıyor ve çok çabuk bitiyor. Hemen yıpranıp patlıyor.
Hı hı.
Tam olarak normal otomobillerde kullanılan senaryonun aşırı hızlandırılmışı.
Orada tabii milisaniyeler önemli. Hemen uğraşıyorlar ama burada güvenlik ön planda.
Ve lastik dakikalar içinde parçalanıyor. Bizde birkaç yüz kilometre oluyor.
Evet.
Tam olarak aynı şey. O yüzden yani motor sporlarının e, günlük hayata etkisini çok rahat gözlemleyebilirsiniz. Ekstrem uçtaki şey olarak, e, sürücülük e, şeyini.
Hı hı. Hızlı görmek açısından en iyi yer.
Tabii.
on bir derecenin altına düşünce o zaman ne oluyor? Sertleşiyor mu lastik e, soğuk havada nasıl oluyor?
Normal hamuru diye bildiğimiz yaz lastiği veya dört mevsim lastiği diye satılan lastikler sert kalmaya başlıyor.
Hı hı. Hı
Yola yeterince iyi tutunamıyor. Nasıl yola tutunamıyor? Kuru yola tutunamıyor.
hı.
Aynı asfalt hiç üzerinde su yokken dahi
İşte o yüzden önemli olan kar lastiği değil, kış lastiği demek.
kesinlikle kış lastiği.
Yani kar olmasa da, yağmur olmasa da soğuk havada normal yaz veya dört mevsim lastikleri doğru düzgün yola tutunamıyorlar.
Tabii. Dört mevsim lastiği diye bizim e, satın aldığımız bugüne kadar e, sıklıkla lastikçilerde gördüğümüz modeller de zaten bilinen yaz lastiklerinin birazcık daha yumuşatılıp, az yumuşatılıp üzerine desen eklenmiş versiyonları.
Hı hı hı.
E, ekonomi ön planda tutulduğunda lastiklerin e, sürtünme, yuvarlanma direnci önemli bir faktör. Yani lastik araba yola sürtünsün diye takıyoruz ama çok da sürtünmesi işimize gelmiyor.
Tabii.
Aerodinamik performans ne kadar önemliyse yolda lastiğin e, direnci de o kadar.
Doğru. Yani yakıt tüketimini de arttırmaması lazım sonuçta.
Aynen öyle. Hele ki yakıt bizdeki gibi şeyse, temel e, giderse.
Evet.
E, Kış lastiklerinin tasarımlarında şey ikinci plandadır. E, gürültü çıkarma ve yuvarlanma direnci ikinci planda tutulur.
Hı hı.
Kaba, kocaman dişler tercih edilir yaz lastiklerine nazaran.
Hı hı.
E, sadece şey yoktur.
Şeye bakalım mı istersen? Şu normal herhalde.
Michelin Pilot e, burada ideal bir yaz lastiği, hatta şey yani spor otomobillerde görmeye alıştığımız türden bir yaz lastiği.
Bu yaz lastiği bildiğimiz. Hı hı.
Su kanalları bunda da var. Slick değil. Ee, şey gibi tam pist lastiği değil.
Hı hı.
Normal yolda kullanılsın diye yapılmış. Spor otomobil sudan geçerken, yani yaz koşullarında yağmurdan geçerken suyu tahliye edebilsin diye bol bol dikine yarık, enine de e, şeyler var.
Hı hı.
Yani suyu yine e, püskürtüp atacak kanallar var. Ya, e, lastiğin her tarafı eşit sertlikte değildir. Ortasıyla kenarları aynı yumuş, e, yumuşaklıkta değildir.
Hı hı.
Ortası birazcık daha serttir.
Hı hı.
Virajlarda işte yan şey biraz daha iyi tutunma sunar vesaire. Çeşitli önlemler vardır. Yalnız diş yapısını aşağı yukarı gördünüz. Şimdi kış lastiği örneğine bakalım. Hamdi abim, ya bu da herhangi bir kış lastiği.
Diş yapısının önemi var mı? Bak burada bayağı farklı bir yapı var. Böyle kavisli bir şey yapmışlar.
Mühendisler üzerinde çok çalışıyor. Temel buradaki maksat e, su tahliyesi, sıvı tahliyesi.
Hı hı.
Yolu ne kadar rahat şey yaparsa, yani kar değil.
Burada pek tahliye de olmamış. Kar <laughs> yapışmış içine.
O oluyor, şey kar kalıyor, lastik dönmeye başladığı zaman durduğu için araba burada şey gözüküyor.
Hı hı.
Tabii edememiş gibi gözüküyor.
Doğru.
Şey hissedilir. Bakın e, kış lastiğinin
Doğru. Merkez kaçla birlikte içindeki şeyi atıyor diyorsun. Karı fırlatıyor.
sürekli tabii.
Doğru.
E, kış lastiğinin e, kaba blokları var dedik. Kaba blokları yolu daha da iyi kavrasın, iyice şey yapsın, ince ince ısırsın diye e, blokların üzerinde kılcal damarlar da vardır.
Hı hı.
Kılcal e, çizikler de vardır. Onlar da e, kış lastiğini yaz lastiğinden ayıran farklardan. Kış lastiğini dolayısıyla biz e, yeri geldiğinde kullanmak zorundayız. Arabanın e, fren mesafesini
Şimdi bir de günümüzde şey de oldu. Bu bir kanun var galiba. Özellikle şehirler arası ticari yolcu ve yük taşıyanlar şu an zorunlu hale de geldi. Yanlış bilmiyorsam.
zorunlu. E, bu sene için dedikodu da çıktı. E, şey olacak mı acaba? Binek otomobillerde mecburi tutulacak mı diye.
Hı hı.
E, bildiğim kadarıyla Anadolu'da e, bazı vilayetlerde, e, soğuk illerde.
Çünkü tabii her yer aynı değil. Şimdi İstanbul mesela daha yeni yeni altı yedi derecelere geldi.
E tabii.
Doğu illerimizde çoktan kar yağan yerler var.
Tabii tabii tabii. Yani esasında İstanbul'da da e, takılması lazım. Şöyle bir sıkıntı var. E, gündüz sıcaklığıyla gece sıcaklığı arasında çok ciddi fark oluyor. Yani gece e, üç dereceye, iki dereceye kadar düşüyor.
Hı, doğru. Doğru, doğru.
Gündüz on beş derece oluyor. Yani o süre zarfında hangisini taksanız sıkıntı.
Hı hı.
Bir de insanlar e, Türkiye'de tabii müstakil ev, e, garajlı e, ortam biraz e, nadir.
Ya çıkardığın lastiği nereye saklayacaksın derdi var.
Diğer
En büyük problem o zaten. Balkona koysan çünkü küçük de yer kaplamıyorlar. Bayağı büyük büyük lastikler.
Güneş de almaması lazım, usulünce saklamak lazım.
Tabii.
Yani kaloriferin dibine koymak da <laughs> şey değil, hoş değil.
Doğru.
E, kokuyor lastik, pis bir şeydir. Evin içinde ev hanımlarının çok hoşlanacağı bir e, aksesuar değil. E, jantlı saklasanız ayrı, jantsız alsanız ayrı.
Doğru.
Benim tavsiyem jantsız, e, şey, jantlı alıp seti
Sen, iyi- sen iyice maliyeti yükseltme peşindesin.
şey, çelik jant olunca çok da yükselmiyor aslında maliyet Hamdi abi. Diğerini söküp takarken balans yapmak filan daha da şey oluyor, zahmetli oluyor her defasında.
<laughs> Doğru.
E, jantlı saklanması bence daha iyi ama lastiklere e, koyacak yer bulamıyorsunuz. Lastikçinin otel hizmeti var.
Hmm.
Sizden aldığı lastiği şey yapıyor, deposuna kaldırıyor.
Onu da tabii nasıl saklıyorlar, nerede saklıyorlar onu da bilmiyoruz.
Ha, her lastikçi nasıl saklıyor, bulabiliyor mu sonra?
O da ayrı bir konu, doğru.
Sizden aldığı lastiği mi geri takıyor? Bunun bir sürü e, güvenirlik e, sorunu var memleketimizde.
Biz gene konumuza dönelim. Ee, bu yapıları dedin, çok fark ediyor mu demiştim en son.
Yani şöyle bir sıkıntı var Hamdi abi.
Mühendisler çalışıyor dedin.
Türkiye'deki genel problem. Ee, şimdi <laughs> insanlar e, tabii maliyet odaklı düşündüğü için zorunluluk nedir? Kış lastiği takmak zorunlu. Kış lastiğinin denetimi yapılıyor.
Hı hı.
Yaz lastiğinin denetimi yapılmıyor. O zaman alıyor kış lastiğini abi. Bütün sene kış lastiğiyle geziyor.
Bu sefer de yazın şey oluyor değil mi?
Yazın sıkıntı oluyor. Kış lastiğinin e, temel problemi e, dişleri kaba, gürültülü, daha çok sürtünmeye sebep oluyor ve e, yumuşak hamurlu olduğu için daha çok ısınıyor.
Sıcak havalarda.
Bilhassa yüksek sürate çıkıldığında çok ısınıyor. E, sıcak havalarda hem arabanın yol tutuşunu bozuyor.
Hı hı. Hem de daha çabuk yıpranıyor dedin sen az önce.
Yani lastikler ötüyor tabii. Hem de e, süratle diş derinliği azalıyor. Diş derinliği demişken kış lastiklerinin dişleri kaba ve biraz daha derindir.
Hı
E, modelden modele fark etmekle beraber. E, yine de yine de aşınmakla beraber, yani bir önceki seneden kalan kış lastiğini yine kullanacak e, takipçilerimiz vardır. Aşınmayla beraber kış lastiğinin diş derinliğinin mutlaka ne olursa olsun üç milimin altına düşmesine izin verilmemeli. beş milim de ideal.
hı.
Yani beş milime indiği zaman artık değiştirin lastiği.
Hı hı.
Çünkü e, su tahliye performansı inanılmaz değişiyor. E, su tahliyesinden kastettiğimiz şey tabii e, birçok insanın bu kadar e, karlı yolla işi yok. Normal yağışlı havalarda farkında olmadan bizim e, yollarımızda birçok yerde e, su tahliye sıkıntısı var.
Su birikintileri olur, evet.
Yolun şeyi ters verilir, eğimi ters verilir, biçimsiz olur veya çöker zaman içinde. Su birikintileri oluşur, göllenmeler oluşur. O göllenmelere bile gerek kalmadan suyun yüzeyindeki hafif birikimden geçerken e, lastik suyu yeterince hızlı tah- tahliye edemezse lastikle yol arasında e, küçük bir su filmi oluşuyor.
Hı hı. Hı hı.
O su filmi anlık bir şey ama sizin zaten e, saatte yüz kilometre civarı hızla giderken birkaç anlık e, şansınız var.
Tabii.
Tekerleğin yoldan kopmasıyla alakalı. Direksiyon çalışmaz, fren çalışmaz.
Yani bağlantıyı kesmiş oluyor yolla lastik arasında.
Tamamen tabii.
Sen kayarak gidiyorsun o sırada aslında.
Kontrolsüz savruluyor araba ve nereye denk gelirse artık.
Hı hı. Bazen şey de vardır böyle yoldan suyun üzerinden geçmeyi seven şoförler de vardır.
E, yola tut... Aa tabii. Ara... Arabam temizlensin, altı yıkansın diye yapacağınız en büyük e, hata. E, internette çeşitli videolar var bununla alakalı. E, hydroplaning diye bunun oyununu yapan arkadaşlar var.
Hı.
Yani suyun araba üzerinde nasıl bir etki oluşturabildiğini, lastiği nasıl yerden kesebildiğini onu da görebilirsiniz.
Aslında mantığı tam şey gibi değil mi? Su kayağı yapan böyle birini düşünün. E, teknenin arkasından çektiğin.
Tabii.
Aynısı arabada oluyor. Lastik suyun üstünde kayıyor.
İşte yeterince kuvvetli, yeterince büyük lastikli araba e, suda yüzmesine gerek yok. Yani lastiği illa şişirip de lastik ördek gibi e, suda yüzdürmesine gerek yok.
Hı hı.
Arabanın e, kendi motor gücüyle, lastiğin spin atmasıyla suyun üzerinde kalmasını sağlayabiliyorlar. Bu e, şeyin de tam Türkçesi yok. Kızaklamaya e, çevirmişler. Kızaklama diye çevirmişler.
Yani evet.
Aquaplaning. E, bu başımıza gelen, bizim otomobillerimizde başımıza gelecek olan hadisenin de adı. Dolayısıyla yaz lastiği olsun, kış lastiği olsun mutlaka ne olursa olsun e, diş derinliği çok önemli. Kanuni zorunluluk bildiğim kadarıyla bir nokta altı milimetre.
Hı hı.
Yani lastiğin üzerinde şey var mı?
Neredeyse yok, evet.
Var. Desen var mı? Var. Kalemle kaş göz çizilmiş gibi. Ee, sakın onu e, inmesine beklememek lazım. E, lastiğin üç milimetre yaz lastikleri için, kış lastiklerinde de beş milimetre e, olduğu zaman değiştirmesi lazım.
Hı hı. Peki biraz yapısından bakalım. Hani şöyle farklar var.
E, lastiğin sadece
Bu yaz lastiği diyebileceğimiz bir şey değil mi?
bizim normal yollarda kullandığımız dört mevsim lastiğine yakın bir model.
Hı hı.
Hani az evvel gösterdik ya Michelin Pilot e, lastiği.
Hı hı, evet.
Bu e, işte bizim yola da benziyor zaten şey.
Burada bizim önemli bulduğumuz kalınlığı. <laughs>
Tabii. Ee, normal lastik ölçüsünde normalde tamamen asfalt pist e, lastikleri bundan daha da aynı arabaya takılan daha da geniş çaplı jant, ince yanak. E, virajda bütün yük lastiğe bindiği için süspansiyonlar da kazık gibi ayarlanır.
Hı hı.
E, daha da geniş tabanlıdır. Bu bizim normal yollarda kullandığımız lastiğe benzer ölçüleri itibariyle daha konfor e, odaklı yapı söz konusu.
Hı hı.
E, normal lastiklerden kış lastiğine geçerken su tahliye kabiliyetini arttırmak için lastiğin tabanı birazcık daha daraltılırsa faydasını görürsünüz.
Hı. O, o da şöyle bir şey oluyor herhalde.
E, bu yine ekstrem örneği. Çok rahat göz önüne serildiği ortamlar yine <laughs> bisiklet lastiği ama dokunursanız el yakar Hamdi abim.
Hı hı. Bu, bu bisiklet lastiği gibi bir şey zaten <laughs> incecik. Hı.
Çivili de çünkü bu.
Ha. <laughs> Dokunmamak lazım o zaman.
Üzerinde tabii e, tırnakları da var. Bu buz üzerinde e, iyice şey yolda.
Ama yani inceliği burada zaten. Hani bizim göstermek istediğimiz o.
Ezilmiş karda. Tabii bu kadar ince lastik tercih etmeye gerek yok şimdi. Bazı arkadaşların gözü parlayacaktır.
Ya tabii yanlış anlaşılma olmasın.
Çünkü lastik fiyatları arasında ciddi fark var.
<laughs> Doğru.
Kış lastiği alırken. Misal arabanızın tekerlek ölçüsü iki yüz beşe elli beş ise
Hı hı.
yüz doksan beş altmış tercih edebilirsiniz.
Hı
Lastik ölçüsü nedir? Onu da kısaca bir parantez açayım. Birinci rakam, genellikle üç haneli olan rakam, lastiğin genişliği, taban genişliği milimetre cinsinden ifadesidir.
hı. Hı. Yani şu gördüğümüz kısım yirmi santim, yani iki yüz beş dediğimiz yirmi buçuk santim, evet.
Tabii yirmi buçuk santim. yirmi buçuk santim. Yanındaki elli beş nedir? yirmi buçuğun yüzde elli beşi.
Ha öyle mi?
Tabii.
Şu kalınlık mı oluyor peki o da?
O kalınlık, et kalınlığı.
Tamam.
yirmi buçuğun yüzde elli beşi.
Ben onu beş buçuk santim diye biliyordum bak. Demek ki o da yüzde elli beş onun.
Yok.
Tamam.
Yok tabii. yüzde elli beşi, yüzde altmış beş olur, şey olur.
Hı hı.
Enteresan bir ölçü. Kimin aklına geldiyse zamanında. Ee, sonra da jant kalınlığı.
Bir de jant kalınlığı sonra gelen.
Arada bir de R olur. O da lastiğin radyal mi, şamrelli mi olduğunu ayırt eder.
Hı.
Çoğunlukla R yazar. Radyaldir.
Artık ötekinden kaldı mı bilmiyorum. Ben hep R gördüm şimdiye kadar.
Belki vardır. Ee, sıfır alamazsınız ama klasikçiler, e, antikacılarda bulunur.
Doğru.
Ee, Lastiğin ölçüsünü biraz birazcık daraltıp, taban ölçüsünü birazcık daha daraltıp lastik eninden kaybetmeden, yani lastik çapından kaybetmeden onu tolere edecek şekilde birazcık daha geniş yanaklı tercih etmek.
Hı hı.
E, arabanın
Yani iki yüz beş yerine yüz doksan beş belki diyorsun sen.
işte bir santimlik fark e, arabanın genel performansını çok e, etki etmeden e, kış e, koşullarında
bir santim, evet. Hı hı. Onun mantığı nedir peki? Niye ince lastik karda veya suda daha iyi gidiyor?
daha iyi yarıyor.
Değil mi? Aslında mantık yarmak.
Yüzey genişledikçe aynen öyle.
Üzerinde kaymıyor. Az önce konuştuğumuz konu.
Spor arabalar niye daha geniş e, lastik takılır? Spor arabalar daha e, geniş lastik niye takılır? Şeyden dolayı. E, genellikle asfaltta daha böyle kuru e, alanda kullanılacağı öngörüldüğü için böyle bir şey tercih edilir üreticilerce.
Hı hı.
Yoksa spor arabanın e, kış koşulunda e, zorlu pistte kullanacağı öngörülmüş olsa böyle lastik takarlar spor versiyonlara.
Doğru. Hı hı. Ya temel fizik kanunu zaten yüzey alanı genişledikçe basınç azalır. Arabanın ağırlığı değişmiyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Burada yüzey alanını daraltarak aslında yola uyguladığı basıncı arttırıyorsun sen lastiğin.
Çünkü, çünkü neden? Burada basınca ihtiyacımız var ki yolun tutunma e, şeyi farklı.
Tabii. Ve işte önüne gelen karı veya işte sıvıyı e, yararak kendini yola yapıştırsın bir şekilde.
Katsayısı farklı tabii. Dişini şeye geçirsin, asfalta geçirsin, yoldaki yabancı maddeyle uğraşmasın.
Evet.
Temel kuralımız bu. Az evvel dedim ya radyal lastik, e, lastiklerin çoğu ama e, babalarımızın, dedelerimizin arabaları e, çoğunlukla şamrelliydi. Eski Amerikan arabaları.
Doğru.
Onlardan kalma bir öğreti vardır. Kış olduğunda lastiğin havasını indirerek lastiğin hani e, yüzeyi biraz daha şey yapsın, yola rahat tutunabilsin diye.
Hmm.
Onların çünkü
O zaman bunun tam tersi mantık. Ee, bilakis şişirmen lazım yani o zaman.
aynen öyle.
Çünkü indirdiğin zaman daha geniş yüzey yere basıyor.
Ça- Tabii ki o nereden geliyor?
Basıncı azaltmış oluyorsun sen.
Çamurda, kumda işe yarar.
Hmm.
Çamurda veya kumda lastiğin havasını indirdiğiniz zaman e, lastiğin iyice yüzeyi genişler. Batmadan, saplanmadan arabayı çekişini sağlamasına yardımcı olur.
Doğru.
Bizim e, temizlenmiş yolda, şeyde ka, ezilmiş karda araba kullanırken bilakis lastiği şişirmemiz daha faydalı.
Hı hı.
Şişirmek derken tabii yine abartmamak lazım.
Tabii.
Lastik ölçüsünü bir santim daha dar tercih ettiğimiz gibi en fazla o da. E, lastiği de üç beş P S I arası olması gerekenden fazla şişirmek e, faydamız olacaktır kış sürüşünde.
Hı hı. Peki şeyi sorayım. Ee, kış lastiği aldık. Her türlü kar koşulunda rahat eder miyiz?
Tabii ki hayır. Ee, kış lastiği bizi e, soğuk havalarda, biçimsiz koşullarda e, korurken gerçekten yetersiz kaldı.
Yani gene zincir takmak zorunda mıyız? Kış lastiği aldık, ben her yola giderim.
Tabii.
Var mı öyle bir mantık?
Yok. E, zincir mecburi ama zincirin veya çivili lastik işte az evvelki rally arabasında olduğu gibi.
Heh.
E, çivili lastik asfaltta çok kötü.
Hı hı.
Geri dönüş olmayan iz bırakıyor. E, arabayı da mahvediyor eğer.
Zaten bir sürü gürültü yapıyor. Cır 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 gidiyorsun.
O gürültüler boş değil. Arkadaki arabanın e, ön camına kadar giden e, çiviler demek e, asfalta çıkıldığı zaman. En büyük problem bu zaten. Yolun tamamı homojen değil.
Hı hı.
Bir tarafında buzlu bölümü geçiyorsunuz. Hemen şeyi sökmeniz lazım. Plastikleri hemen e, Pirelli'nin pit ekibini indirip dört lastiği birden değiştirip tekrar arkaya bindirmeniz lazım.
Yani o soğukta karda şu şey çok kötüdür yani.
Havuç gibi parmaklarla tabii.
Eller buz gibi olur.
Tabii tabii. Bu kadar da
Ama zorunlu diyorsun yani böyle yapılması ve geri normal yola gelince geri değiştirilmesi.
bu kadar da nezih olmaz e, Üstünüzden kamyonlar geçer haldır haldır, bir sıçratırlar bir şey.
E, tabii harıl harıl değil mi?
O yüzden e, pis bir mesai. Bunun çok daha medeni çözümleri geldi. Yaşasın.
Hı.
E, Birçok otomobilde aksesuar olarak satılır.
Bakalım mı şöyle?
Karlık diye biliniyor gerçi. E, Şeyin arkasına takılan, çamurluğun arkasına takılan ekstra çamurluk parçalıkları vardır.
Hı.
Onlar esasında çivili lastik kullanımı da çivi fırlatmasın diye.
Hı.
Arabanın kendi karoserine veya arkadan gelen arabaya çivi fırlatabiliyor.
Doğru, zarar verir ciddi anlamda.
Üretici onu da düşünüyor ama bizde genellikle aksesuar süs olarak takılıyor sanki. Şeymiş gibi. Esas işe yarayacağı o. Yaşasın e, kauçuk lastik zinciri.
Hı hı.
E, bu çok daha medeni bir sistem. E, içeri batabilen çivili lastik gibi. Bakın burada takıldığı lastik de kabağa yakın. E, dişleri bitmek üzere artık e, miadı dolmuş.
Evet.
Ama bunun üzerine çivi, şey geçirildiği zaman, e, kauçuk zincir geçirildiği zaman epeyce iyi e, sonuç alıyorsunuz karda.
Bunu da gene normal yolda çıkarman gerekiyor mu hemen yoksa zincire göre biraz daha tolere eder mi?
Kupkuru asfaltta tolere ediyor.
Hı.
Kupkuru asfaltta otuz kilometre kadar saatte yetmiş kilometre hızı geçmeden kullanabiliyorsunuz.
Hı hı.
Modelden modele de farklılık arz edecektir. Ee, çivileri içeri batıyor.
Takması kolay mı peki bunları?
Çok kolay.
Hı, zincire göre daha basit diyorsun.
Küç- Tabii küçük aparat takmatik zincir e, gibi. Üzerine geçiriyorsunuz kılıfını e- ekerinden.
Hafif olduğu kesin zaten. Zincirler ağırdır ya, bir de taşırsın onu.
Yok. Bunun içinde şey de var Hamdi abi.
Bu da mı ağır?
Bu da ağır. Bu normal zincir kadar ağır. Bunun içinde de çünkü çelik şey var.
Oo. Hı, anladım.
Lastikte de karkastır. Yani lastiğin baktığın zaman hemen geri dönüşmesi akla gelir. Niye geri dönüştürmez? Vapurun, motorun kenarına asılır.
İçi tabii onun şey dolu. Ve bunda belki yoktur dedin de bunda da var diyorsun sen.
Kauçuktan çok çelik var esasında. Ha, yok, bunda da var.
Anladım.
Bunda da var. Yani normal bayağı sağlam bir şey. O konuda sıkıntı yok. Hız sınırına uyduğun sürece tabii bununla hemen şeye çıkmaya gerek yok. Rally'e çıkmaya gerek yok. Daha e, yol bozulursa, şey olursa, <laughs> ezilmemiş kar olursa onun için de çözümümüz var. E, size ne lazım?
Bu tabii bizim normal şehir koşulları için değil herhalde.
Şehir koşullarında direksiyonu biraz ağırlaştırın.
Tabii şehre göre değişir şimdi.
<laughs> Kolunuz yorulur.
Onu da söylemek lazım.
Doğu illerinde tercih ediliyor. Bilhassa ambulanslarda, kayak merkezlerinde.
E, tabii ambulanslarda görüyorum ben haberlerde falan.
Ha, Türkiye'de de var. Şaşırmayın, bu Amerikan e, piyasasında epeyce yaygın kullanılıyor kuzey eyaletlerde. Aslında bir Japon mühendisinin icadı.
Hı hı.
E, arabasıyla e, şeyde giderken, çamurlu yerlerde giderken bin dokuz yüz doksan sekiz senesinde bakmış ki ne yaparsam yapayım araba patinaja kalıyor. Böyle bir şey yapsam nasıl olur diyor ve e, normal jant yuvasına takılan e, üçgen paleti ilk defa onlar icat ediyorlar.
Palet.
Dünyaya da yayıldı. E, kullanımı var.
Bunun da normal asfaltta gidilir mi onu sorayım sana.
İşte gidilir, direksiyonu çok ağır oluyor.
<laughs>
Çeviremezsiniz.
He, doğru.
Yere basan yüzey inanılmaz genişlediği için öyle bir sıkıntısı var.
Doğru.
E, normal lastikleri kullanırken e, tabii bunlar da ayyuka çıkıyor bu tarz aksesuarlarda. E, hemen sökülüp takıldığı için onlarda çok fazla etkisini görmüyoruz ama uzun vadeli kullanımlarda e, lastiğin arabanın her tekerleği eşit basmadığı için yere aralarında açı farkları vardır.
Hı hı. Hı.
Kimi lastik işte şey basar, arka lastikleri kimi arabanın dışa basar, kimisi içe basar.
Hı, doğru.
Hafif ön tarafı içe kıvrıktır, bazı arabada dışa kıvrıktır hafif. Dolayısıyla lastikler eşit aşınmaz.
Hı, zaten yer değiştirme falan yapılır arada bir.
Kış lastiğini kullanırken de yer değiştirmek, şeyine devam etmek. Çünkü lastik daha da yumuşak hamurlu.
Bunlar çok pahalı mı? Onu merak ettim ben.
Daha kolay. Model model değişiyor Hamdi abi.
Hı,
Yurt dışı fiyatları üç bin dört bin dolar civarında setten başlıyor A T V'ler için olan şeylerden.
anlaşıldı.
E,
Neyse bu zaten bizim hani buralarda çok o kadar <laughs> gündeme gelecek şeyler değil.
mecbur kaldığın zaman, yani her yerden izlendiğimizi düşünürsek ama tabii e, o zaman e, buna muhtaç olan seyircilerimiz de olabilir.
Düşünün değil mi? Şu güzelmiş. Bu nedir?
En yeni teknoloji bu.
Araba çorabı diyorlar buna.
Evet, e, <laughs> mecbur kalan takipçilerimiz de olmuştur. E, pabucun dışında çorap giyerseniz buzda kaymayı epeyce azaltır dramatik bir şekilde.
Doğru. Aynı mantık zaten.
Tam olarak aynı sistem. İşte bu hafif Hamdi abi. Normal zinciri yanınızda gezdirmek israf baktığın zaman.
Hmm. İşe yarıyor mu peki yani?
Çok işe yarıyor.
Çünkü e, bir kumaş gibi bir şey. Bu kumaşın bir özelliği falan var mı?
Aynen öyle. Bol gözenekli, değdiği anda şey buza e, tutunuyor.
Hmm.
Bunun e, performansı nerede sıkıntı oluyor? Şeyde, e, kaba karda.
Hmm.
Yani kaba, kaba karda bunu çok verimli kullanamıyorsunuz.
Yoğun karda.
Yani basıp da şey yapamıyor.
Hı hı.
E, yine dönmeye devam ediyor. Dişli şeyler gibi, paletler gibi değil.
Ha, patinaj yapıp takılıp kalırsın diyorsun da şeyde bazen. Ama buzda iyi.
En ekstrem buzda iyi. Ayna buzda çok iyi şey veriyor. Çok iyi verim alıyorsunuz.
Hı hı.
E,
Normal asfaltta da kullanırsın herhalde bunun çünkü tekere falan bir zarar olacağını düşünmüyorum.
çok çabuk yıpranır.
Ha, kendi zıplanır.
Tekere zararı yok da kendine zararı var.
Doğru.
Kendisi yıpranır. E, yumuşak da olduğu için koptuğu zaman e, zincir gibi çamurluğu parçalamaz veya diğer şeyler gibi.
Hı, doğru.
Kendisi yırtıldığıyla kalır. En medeni çözüm bu esasında. Hani hiçbiri kış lastiğine alternatif değil ama kış lastiği üzerine biraz daha şehir koşullarında kullanılabilecek sistem.
Hı hı.
Polis bunu kabul ediyor mu? Ee, Çevirmede. Şimdi birçok insan zincir simsarlarının e, merhametine muhtaç kalıyor.
Hı hı.
Tanesi yüz liradan, yüz elli liradan normalde otuz liraya bulunan zincirleri alıveriyorlar.
Doğru. Bir de hele kar yağdığı günse ve arabanda yoksa parası neyse verirsin.
Kar yağdığı gün yokuştan aynen öyle mağdur oluyorlar. İşte o denetimde polis bunu görür tanır mı bilmiyorum.
Hı hı.
Onu henüz yaşamadık ama şey bu. En yeni medeni sistemlerden biri de bu.
Peki bakalım bir sonrakinde ne varmış?
Pençe ee, yine buz için ama çok daha e, ekstrem bir çözüm. İyice üst üste.
Şu kısım ama takılırken herhalde var. Sonradan çıkartıyorsun bunu. Çünkü bu şekilde yolda gidilmez zaten.
Tabii tabii. Aynen öyle. Hı hı. Bu gergi mekanizması lastiği tam otursun üzerinde fıldır fıldır dönmesin diye. Ee, bu lastiğin dışına sarılan bir
Hı hı. Lastiğe geçmiyor değil mi bunlar? Öyle lastiğe zarar veren bir yapısı yok.
yok. Lastiğin üzerine oturuyor. Yine e, bitmeye yakın bir lastik tercih edilmiş ki yani görsellik iyice vurgulansın.
Tamam. Hı hı.
Normalde yaz lastiklerinin e, bu şekilde kullanımını biz tavsiye etmiyoruz. Bunlar reklam görseli olduğu için özellikle daha dramatik olması açısından tercih ediliyor. Bazı otomobillerde görürsünüz, e, bilhassa lüks arazi araçlarında jantın göbeğinde bir disk vardır.
Hı
Bir şeye benzemez. Yani çirkin de gözüküyor. Ne o disk? Kar paletinin takılma yuvası.
hı.
Kar paletleri de var. Çok pahalı e, görece bu zincirlere göre. E, ama işini iyi yapıyor. Kaba karda özellikle çok iyi çalışıyor.
Hı hı.
Yolda görürseniz onları da şey yapmayın, e, yadırgamayın.
Kolay takılıyor mu onlar? Yeri var dedin çünkü.
Çok kol- çok kolay takılıyor ama büyük parça. Yine bagajda taşıması şey. Yani kar çorabı en e, pratik çözüm o konuda.
O çünkü katlanabilir falan da hem az yer kaplar hem hafif.
Hafif de. Bir de bu jantın ortasında şey kalıyor. O kar paletinin adaptörü kalıyor.
Hı. Kötü görünüyor diyorsun.
Çekiş lastiğine takılıyor ekseriyetle de. Yani bu tarz e, Malzemeler arabanın sadece yola çekiş iletip de bir yerden çıkması, saplanıp kalmaması açısından tercih edilir.
Hı hı.
E, dört çeker arabalarda tercihen ön tekerleği takarsanız e, faydasını görürsünüz. Direksiyon da sizin kalkışta yardımcınız olacaktır öyle bir durumda. E,
Şey ne diyorsun? Bir de şey vardır ya, onu da son sorayım sana. Ee, sadece çekiş olan tekerleği değiştirip arka tekerleği bırakma olayı vardır bir de.
Vallahi yapılacak en büyük hatalardan bir tanesi Hamdi abi.
Hı hı.
Çünkü işte insanlar zincir mantığıyla bakıyorlar. Maksadı kış lastiğinin çekiş iletmek değil.
Hı hı.
Bu tarz ekstra aksesuarlar o işi yapıyor. E, Araba hızını aldığı andan itibaren e, sizin arka tekerleklere şey koymanız veya çekiş e, olmayan tekerleklere e, normal lastik bırakmanız, e, kış olmayan lastiği koymanız e, arabanın kontrolünü inanılmaz zorlaştırır. Eğer ön lastikler e, yaz lastiği ise araba önden kayar, direksiyon hakimiyeti e, ciddi derecede azalır.
Hı hı.
Yine de iyidir. Yani çünkü önden kaymayı tolere etmek fren mesafeniz uzar, şey yaparsınız. Arka tarafta çoğu araba önden çekişli olur.
Fren mesafenin uzaması da kötü ama bir yandan. Yani zaten heh,
Ehven işer. Arka tekerlekte şey olduğu zaman, arka tekerlekte yaz lastiği olduğu zaman e, viraja giriyorsunuz, giriyorsunuz, hop araba kopuyor. E S P de bir şey yapamıyor.
savrularak gidiyorsun. Hı hı.
Araba savruluyor, gidiyor ondan sonra.
Çok tehlikeli, doğru.
Bir kere savrulduktan sonra çoğu sürücü de hazır, hazırlıksız yakalanıyor.
Toparlaman zaten
Dudağı uçuklayıp kalıyorlar. Ya e, trotuara çıkıyor ya karşı şeride geçiyor.
hı hı.
Sıkıntı oluyor. O yüzden mutlaka kış lastiği, dört lastiği birden takılmalı.
Doğru.
Keza yaz lastiği. E, yeterince paranız varsa bana sorarsanız şeyi de değiştirin. Stepneyi de değiştirin. Kışın lazım olursa yine şey olmasın, mağduriyet olmasın ama tabii o kadar çok yol yapmayan insanlara, elitistim diyelim.
Hı. Sen sen fazla iyimsersin. <laughs>
<laughs> O kadar çok yol yapmayan insanlara sıkıntı oluyor. Ee, ekstra aksesuar, ön arka lastik arasında çok ciddi, işte az evvel gösterdiğimiz paletler gibi, Matrax paletler gibi şey olmayan, ekstrem olmayan durumlarda da ekstra aksesuar çekiş aktarma tertibatı iki tekerleğe yetecektir.
Hı hı.
Ama onlarla da yüksek hıza çıkılmaz, çıkılamaz.
Hı hı.
Kışın alınacak en iyi önlem lastiklerin zaten bakımlı olması, kabak olmaması. Kış olsun yaz olsun fark etmez. Lastiğin kondisyonu çok önemli. Tarihi geçmemiş olsun.
Hı hı.
Lastik üzerinde dört haneli bir rakam vardır. İlk iki hanesi şeyi gösterir.
Hafta
Haftasını, üret, sene içinde üretildiği haftayı, diğer ikisi de şeyi gösterir, senesini.
yılı gösteriyor.
E, O iki seneyi geçmemiş olsun.
Hı hı.
İki sene çünkü ömrü var lastiklerin. İki sene sonra da
Gene fazla iyimsersin <laughs> bence.
<laughs> iki sene sonra lastikine bakıyorsun, lastik oluyor ama hamur sertleşiyor. Bu sefer e, patlayabiliyor, çatlayabiliyor.
Doğru.
Bizim yollarda hiç ummadığınız şimdi biçimsiz tuzlamalar, zincirini çıkartmayan kamyonlar, saçma sapan e, hareketlerden dolayı e, asfaltın üzeri patates tarlası gibi olacak.
Hı hı. Doğru.
Bilhassa kıştan çıkarken hafif e, bahara doğru.
Hı hı.
E, o durumlarda sürpriz çukurlar o tarz lastiklerde çok kolay patlamaya sebep olabiliyor. Lastik patlaması da hiç e, şey değil, e, hoş bir durum değil.
Doğru.
E, ciddi güvenlik zaafına sebep olur. Onlara dikkat etmek e, temel öncelik. Ondan sonra da doğru lastikleri seçmek arabanın e, kullanacağı şarta göre ve ekstra tedbir, hani gerekirse çekiş aktarabilmek için onları da bagajda bulundurmak kışınki vazifelerimiz olsun.
Hı hı.
Arabanın tekerlek grubu adına.
Peki Can, başka konularda devam edeceğiz zaten.
Edeceğiz, edeceğiz. Başka şeylerimiz de var.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.